NİZİP'TE kaza, 3 yaralı. Edinilen bilgiye göre Gaziantep Şanlıurfa Karayolu Ticaret Borsası yakınlarında meydana gelen kazada sürücüsü henüz belirlenemeyen 27N 32 32 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi üzerine önce kaldırıma, daha sonra duvara çarptı. Çarpmanın etkisiyle kullanılamaz hale gelen ve yan yatan araçta bulunan Halil İlhan, Orhan Avcı ve Ali Avcı yaralandı. Yaralılar ihbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin kurtarma çalışması sonrasında araçtan çıkarılarak olay yerine sevk edilen ambulanslarla Nizip Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Yaralıların tedavilerine devam edileceği ve kaza ile ilgili soruşturmanın başlatıldığı bildirildi.
Gelsin. Gelsin.
Aynen. Başka yerde kimse var mı?
Ben dedim bu ne diyor lan? Böyle bir gördüm.